Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Ali radıyallahu anh'un katibi Ubeydullah bin Ebi Rafi' şöyle der. Ali bin Ebi Talib'in şöyle anlattığını işittim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni, Zübeyir'i ve Mikdad'ı gönderdi. Yola çıkarken bizlere Hah bahçesine kadar yürüyün. Orada bir kadın var. Kendisinde bir mektup var. Mektubu o kadından alın buyurdu. Bizler atlarımız bize isyan edecek şekilde hızlı sürerek denilen yere doğru yürüdük. Adı geçen yere geldiğimizde kadını bulduk. Kendisine mektubu çıkar dedik. Bende mektup yok dedi. Biz de ya mektubu çıkarırsın ya da elbiseni soyunursun dedik. Bunun üzerine mektubu saç örgülerinin arasından çıkardı. Bizler geri dönüp Peygamber Aleyhisselam huzuruna geldik. Mektup açıldığında Hatip bin Ebi Belta'a tarafından Mekke'deki bir grup müşrike yazıldığını gördük. Onlara Peygamber Aleyhisselam bazı planlarını haber veriyordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Hatıb'a bu nedir Hatip diye sordular. Hatip cevabında benim aleyhimde aceleci davranma ey Allah'ın elçisi. Benim Kureyş'le bağım var ama onlardan değilim. Muhacirlerden senin beraberinde bulunanların Mekke'dekilerle yakınlıkları vardır. Bu vesileyle Mekke'deki aile bireylerini ve mallarını koruyorlar. Soy bakımından onlarla olan yakınlık kaybımı katlarında kazanacağım güçle telafi etmek istedim. Böylece yakınlığımı koruyacaklarını düşündüm. Bunu inkar ve dinimden dönmek, İslam'a girdikten sonra küfre razı olmak gibi bir gaye ile yapmadım dedi. Bunu işiten Peygamber Efendimiz o size doğru söyledi buyurdular. Hazreti Ömer radıyallahu anhu, ey Allah'ın elçisi, bana engel olma, şu münafığın kellesini alayım dedi. Peygamber aleyhisselam o Bedir'de bulundu. Nereden biliyorsun? Belki Allahu Teala Bedir'e katılanlara muttali oldu da onlara dilediğiniz yapınız, sizleri affettim buyurdu. Amr bin Dinar der ki bu konuda şu ayet-i kerime nazil oldu. Ya eyyühellezine amenu la tettehizu aduvvi ve aduvvekum evliya. Ey inananlar! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları dost edinmeyin. Muhammed Aleyhisselam suresinin 1. ayet-i kerimesi. Süfyan der ki, son cümleler hadiste midir? Yoksa Amr bin Dinar'ın bir sözü müdür? Bilmiyorum. Hadisi aynı zamanda İmam Müslim, Ebu Davud da rivayet etmiştir.
Ebu Ma'mer Abdullah bin Sahbere el-Ezdi'nin rivayeti şöyle dedi. قال كانوا عند علي بن أبي طالب فمرت بهم جنازة فقاموا لها فقال علي ما هذا؟ فقالوا أمر أبو موسى الأشعري فقال علي إنما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة واحدة ولم يعود. İnsanlar Hazreti Ali bin Ebi Talib'in yanındaydılar. Bulundukları yere bir cenaze alayı uğradı. Onu görünce ayağa kalktılar. Bunu gören Hazreti Ali, bu ayağa kalkma da nedir diye sordu. Bunun üzerine orada bulunanlar Ebu Musa el-Eş'ari bizlere böyle yapmamızı emretti dediler. Bunu işiten Hazreti Ali, Peygamber Aleyhisselam yalnızca bir kez ayağa kalktı, bir daha tekrarlamadı dedi. Nafiye bin Cübeyr'in Mesud bin Hakem'den, onun da Hazreti Ali'den rivayet ettiğine göre Hazreti Ali şöyle dedi. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inneme kâme merrete vahide thumme lem yaud. Hazreti Ali şöyle dedi, bir önceki hadisin bir benzeri. Efendimiz Aleyhisselam cenaze için bir kez ayağa kalktı, bir daha da tekrarlamadı. Ben diyor Hazreti Ali radıyallahu anh'ı dinledim. Kim diyor bunu? İbn Ebi Musa diyor ki ben Ali radıyallahu anh'ı dinledim. O diyor Ebu Musa el-Eş'ari'yi, yani babasını bir yere göndermiş ve bir ihtiyacını gidermesini emretti. Ebu Musa'ya şöyle dedi. Fekale lehu Ali kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Ali selillâhel huda ve sedad ve a'ni bil huda hidayet tariq ve sedad tesdideke es-sehm. Hazreti Ali diyor ki bana diyor Peygamber aleyhisselam şöyle dedi. Ey Ali, Allah'tan hidayet ve isabet iste. Hidayetle kastettiğim doğru yolda olmak. İsabetle kastettiğim de görüş ya da atışında isabetli olmaktır. Kâle ve nehâni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil kısiyyi vel mithirati el hamra ve en elbese khatemi fi hâzihi ev fi hâzihi ve eşâre ile sebbâbeti vel vusta. Kâle el-Humeydi ve kâne Sufyan yuhaddithu an Asim ibn Kuleyb an Ebi Bekr ibn Ebi Musa fekile lehu innema yuhaddithunehu an Ebi Burdete.
Hazreti Ali sözüne şöyle devam etti. Peygamber Aleyhisselam bana sert şeyleri ve kırmızı yapağı giymeyi yasakladı. Yüzüğümü şuna veya şuna takmamı da yasakladı. Bu sırada işaret ve orta parmağını gösterdi. Yani erkeklerin işaret ve orta parmaklarına yüzük takmaları Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisiyle yasaklanmış. Süfyan bu olayı Asım bin Küreyb ve Ebu Bekir bin Ebu Musa kanalıyla rivayet etti. Kendisine bu olayı Ebu Bürde kanalıyla rivayet ediyorlar denildi. Buna karşılık benim ezberlediğim Ebu Bekir'dendir. Bu konuda bana ters düşüyorlarsa onu İbn Ebi Musa'dan kabul edin. Süfyan bundan sonra bazen İbn Ebi Musa'dan der, bazen de unutur ve onu Ebu Bekir'den işittiği şeklinde aktarırdı. Burayı iletinen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.